Furkan. Furkan pushla amına kodum salağı bekliyorum orada ya.
Aga ölmedi ya.
Kanka önümdeydin,
36 ne?
Ya Furkan siktir git.
sıkamadım ya.
Ya şunu alın YouTube'a falan izleyin. Böyle bir gerizekalı manyak yok dünyada ya.
Adam beni nereden gördü de bana pikledi amına koyayım.
93 vurmuşum.
Beyinsiz de falan.
Dur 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 bir susun ya.
11 mermi. Bu daha iyi.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Üstüne oynama ha. Bomba sağında.
Bombayı alıp.
Aparta girdi.
Helal. AWP'si vardı onun.
Ha niye bombaya gittim amına koyayım?
Ne bileyim.
Görev bilinciyle. <laughs>
Bey bana.